Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün böyle şeylere gireceğiz. Videoyu like atmayı unutmayın. <clears throat> Bu ne? Bakalım. Seviye bir. Ne bu? Kara efsane U M P. Ne ki bu? Yani bekle. Bir destansı falan veriyor ama ne veriyor bu? Şöyle. Karanlık sanat. Ne bu? Bakamıyorum. Ne saçma. Bakamıyoruz. Ne bu? Oğlum. Üç tane var ki. Hmm. Hmm. Kullan dedim. Oğlum bunun ne alaka ya? Sete meke bakamıyoruz mu? Kara efsane seti. otuz bir gün içinde sona erecek. Esport. Oğlum bir istek atma ya. Hmm. Neyse. Saçma sapan bir şey. Oyun artık ne saçmalıklar getiriyorsa. Destans tek bir şey değil de. Yani bunun anlamı ne? Hmm. Sadece biz burada ödülleri görüyoruz yani giysinin kendisini görecek olmuyor mu? Moruk. Ne istiyor?
Hmm, buraya mı? Nereden bakıyoruz ya? Bir şey yapsak hani, ne derler ona? Hmm. Yok be. Destans değil, bir şey değil. Açtık. Gereksiz. <clears throat> Hemen, hemen şimdi şunları alalım. Ondan sonra birlik gireceğiz tabi. Hatta ben size şunu tanıtacaktım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir Vomuz var. Ben bana hep arkadaşlarım dedi kanka bu videosu çekti. Ben tutacağımı sanmıyorum. Neyse ama deneyelim bakalım. Bu olay hoşuma gitti arkadaşlar. Bir de yirmi like gelirse tatilleri vlog gelecek. Beta sürümü oyun nihai kalitesi temsil etmez. Adam gelecek mi diye bir bakalım şimdi. Adam gelmeye de olabilir. Adam arada hiç gelmiyor. <clears throat> Aa geldi. Geldi birisi, çok güzel. Güzel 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 güzel. Daha var mı gelen? Bir saniye daha sayıyor. Tamam, adamı gördük. Rakibimiz şu. Neyse iki kişiye başlıyoruz. Aha. Ayda. Ben tekim ya. Bak bu kötü oldu. Neyse oğlum, alırız ikisini de. Kolaylar. Gördüm birisini. Göster kendini. A V M'yi bir altıya alacağım. altıya alıyorum A V M'yi.
Bak bak. Bak ya. Tipi kes. Tipi kes. Göster kendini. Zınk. Headshot direkt gitti. Hadi var mı bakan? Bakmayan yoksa ben bir çatıya çıkabilir miyim? Oh. Bayan siz mi bakıyorsunuz? Kardeşim yanlış hata. Yanlış hata bak. Seni vuracağım. Vuracağım sana. Göster göster göster. Göster. Hadi göster. Abi bak. Neyse bugün daha iyi oynadım. Sıkıntı yok. Diğer bina ne yaptı? Şöyle piki açalım. Lan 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 nerede? Vay tamam vay loz vay. Ben ne diyorum, nerede bu? Direkt headshot. Oğlum bak. Bombanıza da başlarım şimdi. Bombanıza da başlarım. Vay küçük enişteye bak. Küçük enişte ne yapıyorsun? Tipi kes. Çatıda öyle bütün gün bekliyor. Hayata bak. Azıcık biz de bir çatıda dolanalım. Ah yedi. Dükkan. Daha göstermiyor. Aha. Ben de seni alabilir miyim? Tabi bakarsam. Ah lan iki tarafta neydi ya? Kanım. Hadi göster. Göster. Tamam. O benim oradan çıktığımı sanıyor. O benim oradan çıktığımı sanıyor. Oradan çıktığımı sanıyor arkadaşlar. Hadi göster. Hadi. Hadi bak. Ah lan oğlum bak. Jiroskopu getirmeye çalışıyorum da. Olmuyor.
Direkt headshot getirmeye çalışıyorum. Şöyle biraz yana oyna. Şöyle biraz şuraya oyna. Hadi bak. Ya oğlum bak. Jiroskopsuz oynuyorum. O bütün gün orada bekliyor ya. Bütün gün orada bekliyorsun. Bütün gün orada bekliyor. Bak diğer bina da bana oynuyor. Diğer bina da bana oynuyor. Bir dakika. Bir dakika. Diğer bina oynuyor. Diğer bina oynuyor. O yüzden Hacı Bekir Hacı Bekir'e hazırız. Ben bomba çeker gibi yaptım. Diğer tarafa. Ama bak R P G'yi alma. Alma o R P G'yi. Alırım seni böyle. altı x'im altıda bile iyidir. Şimdi. Bak kardeş. What? Şimdi. Beni buraya çıkarmayacaktın. Şöyle çalarım kiri. Aa bak o da çıkmış. Çıkmış. Lan! Mermim nasıl gitmedi? Oğlum bak. Bu ne ayak? Ne ayaksın? Bütün gün oradan bize dalıyorsun. Oğlum bak. O R P G'yi Şunu üçe al ha. Bak şu an. Oğlum bak. Ya bak şu R P G'yi bırakın. Bırakın R P G'yi. Adam bütün gün R P G ile uğraşıyor.
Yani anlamadım. Gitti. Bak. Onu oradan dal... Kilimi çaldı. Kardeşim sen neredesin ya? Benim buraya P G'liye göstermemem lazım. Bakın tam, tam ucunu görüyorum. Oğlum. Nerede? Hadi göster. Ver açını. Ver açını. Savaş hadi. Ya bak oraya P G'ni yeter ya. Vallahi de billahi de. Gel. Gel. Şimdi bu başladı. Tamam gel. Hadi bak. Hadi bak. Adam kendini patlattı. Kili verdirmemek için. Şaka bu. Kili verdirmemek için kendisini patlatıyor. Şaka. Herhalde. altı üçe çekerim. Hadi yok mu gösterelim. Varmış. Hadi bak. Ben bir tık unutuldum gibi. Şöyle. La bak adama ne? Gördünüz değil mi? Orada gram gözükürmedim. Hadi tamam. Hadi.
Hadi mi sen ya? Hadi mi sen ya? Şöyle bir. Ya bak bu adam. Kafa yiyeceğim. Neyse klasik girebilirim. Şu an. Elimiz ısınsın diye açtım. Delirttirmeyin beni ha. Tamam abi. Bak. Sen şunu bir al bakayım. Hadi bak. Göster neredesin oğlum? Anne dur. Dur dur. Şimdi sana bir Hacı Bekir geliyor. Al bakayım. Yedin açıktasın. Anne. Ah! Tamam. Kapısını aldık. Kapısını aldıysak olay tamamen bizde. Yani o adam kapıdan çıkmayı biliyor zaten. Çok da bir şey bilmiyor. Şimdi geriye kendisine indirmek kalıyor. Tamam, göstermiyorum. Hadi gel. Hadi gel. Az önce deniyordun M dörtle. Bak beni nasıl oradan görüyorsun? Anlamıyorum ki. Hadi bak. Hasar bakın. Hasar bakını görüyorsunuz mu ya? Hasar bakını görüyorsunuz mu? Vuruyorum vuruyorum düşmüyor. Kafayı yersin. Bak. Ben nereden yiyorum? Bilen var mı? Adam açık A V M oynuyor. Açık A V M oynuyor. Açık açık. Hadi yat aşağı.
Şimdi sen çatıya çıkamazsın kanka. Sen balkondasın artık. Seni ben oraya hapsettim. Sen... Tamam. Tamam. Bu adam artık çatıda değil ya. Ben ondan bir fark daha iyi olacağım. O adam zannetti ben kapıdan çıkıyorum. Lan bana oynuyor. Lan R P G almasına izin veremem. Hadi gel. Hadi gel. Haydi gel. Tamam. Olabilir. A V M deneyecek. Birinci atışı kaçırdı. Üçüncüyü ben vurdum. Dördüncü de o bitirdi. Adam her zaman kit dönüyor. Adam yani her zaman kit dönüyor. Her zaman kit dönüyor. Al şunu. Tamam mı? Al kanka. Hadi çık. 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 Yani çıkacaksın. Pas. Onun da bombası bitecek. Lan bu ne yaptı lan? Adam yedi yirmi dört eğiliyor. Hadi gel. Oynuyorum. Işınlanıyor. Işınlanıyor. Ben sana A V M denerim ama. Hadi neredesin? Ne takıntılıymış lan bu? Ne takıntılısın? Bomba çekti.
Bastır kiti. O da bekliyor. Çekti bombayı. Neredesin? Bombası bitti. Sıra bende. Tamam. Bunu güzel aldı. Bunu güzel. Ne var? Tamam. Hangi binayı deneyeceğimi unuttum mu? Hadi. Mermi bitti. Kafan yersin, adam bir çatı var. Hadi bak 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 bak. Üstte tek balkon gösterebilir. Daha da bir yere gösteremezsin. Daha da bir yer gösteremezdi. Bak hadi bir de. Full buraya aktifim. Tamam. Açı olarak şimdi ondan daha iyi olacağım. Şu bana oynamasına hastayım ya. Çok güveniyor gibi gelip oynaması ve A V M denemesi bana aklıma almıyor. Hadi lan. Gördünüz değil mi ya? Ya bugün de bir